Ne kadar birbirimize sahip çıkarsak o kadar kalkınırız. Öyle değil mi İblis?
Öyle baba.
Sen ne diyorsun?
Ben de öyle diyorum baba.
He, aferin. Hep böyle göreyim sizi. Birlik ve beraberlik içinde. Kıskançlık, kibir yok. Çalışanı Allah sever. Yürüyen mağazalar zincirimizi her geçen gün yenisini ilave edeceğiz. Kısa zamanda kuracağız Halil Holding İmparatorluğumuzu inşallah. <laughs>
İnşallah enişte.
Ne oldu Hüseyin?
Ağlattın beni enişte ya. Dayanamadım vallahi. Büyük büyük adamsın enişte. Büyük. Babanızın kıymetini bilin aslanım. Sana da söylüyorum Sultan.
Duyduk.
Öpeceğim. Dünyaya gelmez böyle vizyon sahibi insanlar. Binde bir. Ekonominin alfabesini yutmuş benim eniştem.